Arkadaşlar merhaba. Az önce gördüğünüz arabamın sol kısa far ampulü patlamış durumda. Ben uzun zamandır standart ampullerin yerine bu daha performanslı olan halojen ampulleri kullanıyorum. Yani onların daha güçlüsü, normal halojen ampullerin daha güçlüsü olan Osram Night Breaker Unlimited kullandım. iki senedir kullandım. Extreme Vision'dı Philips'in modeli. Bu patlayan da o modeldi. iki seneye aşkın bir süre oldu. Ömrü de uzun olmuş oldu Osram'lara göre. Onunla ilgili yukarıda değerlendirme videomu görebilirsiniz. Katlayınca sipariş verdim. Yine Extreme Vision verdim. Hani bildiğimden şaşmayayım diye. Çünkü bunun da farklı modelleri var. Ama satıcı firma G force modelini göndermiş. Daha sonra ortaya çıkan bir modeliymiş bu. Ben de hiç iade etmedim. Zaten ömrüne vesairesine baktım. Aynı yazıyor Extreme Vision'la. Yalnız burada bir fark var. Bunun e, beyaz oranı daha düşükmüş. yüzde on kadarmış. Yani sarı ışık yoğunluğu daha fazlaymış. Benim için çok önemli bir kıstas değil. Giderken yolda geceleri hiçbir şekilde rahatsız etmesin. Yani karşıdan geleni rahatsız etmesin. Benim yolumu aydınlatsın ve yağmur performansı iyi olsun yeterli. Bakacağız Vision'a göre G-Force'un bu performansı nasıl? Çünkü Osram'da ben şeyi bulamamıştım. Vision'daki kadar gece performansı ve yağmurlu hava performansını bulamamıştım ve bir senede bitmişti Osram'larım. Normal güzel aydınlatmasına rağmen özellikle normal kuru yol şartlarında gece. Bakalım Vision'ın yeni modeli G force nasıl olacak? Montajını yapalım. Bir arkadaşımdan yardım alacağım herhalde. Zor bir elimde zaten bu işlere çok gitmiyor. Evet arkadaşlar, Süleyman abi geldi. Şimdi farın önündeki bu ne diyelim muhafazayı çıkartıp diğerini biz patlayanı değiştirdik. Bu taraftaki patlaması da ton farkı olacağı için diğerini değiştirelim. Ben hemen onu her ihtimale karşı saklayacağım. üç tane vidası var değil mi Süleyman abi?
Evet.
üç tane vidasını sökeceğiz. İkisi üstte, bir tanesi de şurada altta. Onu göreceksiniz. Çıkartıp rahatlıkla arabamızın ampulünü değiştireceğiz. Philips Extreme Vision G Pro. Nerede abi diğeri?
Şuradaydı ya.
Şurada bir yerde, diğerinde oradaydı.
Takmamış bunlar yoksa. Burada.
Orada. Onu da çıkaralım. Farı dışarı alacağız.
Orijinal gibi satıyor. Öbür taraftaki orijinal değil.
Sonradan takmışlar. Öyle bir ambalaj yapmışlar ki <laughs> zorla çıkardık. Bakalım bunu da. İnşallah çıkarız. Ben tutayım abi.
Ben hayatta yapamazdım bunu. Mümkün değil. Hiç, hiç becerim yok. <laughs> Bu sağlam.
Hmm.
Bunu öbürünün bir tane daha var. Onu da koyacağız da. Şunu nasıl çıkaracağız abi? Ben tutayım mı? Ha, bu çıktı değil mi?
Bunu dengeli yaptık. Ne olacak?
Evet.
Gözlükler düşmeyin. Ne diyorsun de
O demiri sadece üstüne şey yapıyorsun. O biraz onun şeyi gibi değil mi? Sıkılaştırmak için, sıkı tutmak için.
Onu orada tutuyoruz.
Ha. Vallahi eline sağlık abi. Sağ olasın. Bakalım iki sene diyor bunu da öbürü gibi.
Hmm.
Uzun ömürlü olur da uğraşmayız.
Şimdi ben bunu oraya oturtuyorum.
Evet, şimdi ikisi de şöyle bakalım. İkisi de yanıyor arkadaşlar. Abi eline sağlık. Sağ olasın.
Al tornavida.